Merhaba değerli gençler, yeniden beraberiz ve ikinci ünitemizin son konusu mayoz hücre bölünmesini bugün anlatacağız ve ikinci üniteyi tamamlayacağız. Öncelikle mayoz hücre bölünmesine baktığımızda, bölünmeye başlamadan önce canlıların kendilerine benzer yeni canlılar meydana getirmesine biz ne adını veriyorduk? Üreme adını veriyorduk. Şimdi eşeyli üreyen canlılara baktığımız zaman bu canlıların birbirlerinden farklı özelliklere sahip olduğunu görürsünüz. Kendi ailenizde bile bunu gözlemlemişsinizdir. Yani biz annemize, babamıza ya da kardeşimize ne kadar benziyoruz? Çok da fazla benzemiyoruz. İşte bu eşeyli üreyen canlılardaki bu farklılığın sebebi hangi bölünmedir? Mayoz hücre bölünmesidir. Peki neden farklıyız? Şimdi bir öğrenelim. Öncelikle mayoz bölünmenin özelliklerini bilmemiz gerekiyor ki bizdeki farklılıkların sebebini anlayabilelim. Mayoz bölünme üreme ana hücrelerinden üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Üreme ana hücresini özellikle büyük yazdım. Çünkü mayoz bölünmeyi ana hücreler geçirir. Üreme hücreleri geçiremezler. Kimdir peki bu üreme hücreleri ya da eşey ana hücreleri? İşte mesela insanlarda ya da hayvanlarda yumurta ana hücresi, sperm ana hücresi birer üreme ana hücresidir. Ya da bitkilerdeki polen ana hücresi ya da yumurta ana hücresi o canlıların üreme ana hücreleridir. Bu üreme ana hücreleri ne yapıyorlar? Mayoz bölünme sonrasında üreme hücrelerini meydana getiriyorlar. Mayoz bölünmede bir hücreden kaç tane hücre oluşuyor? 4 tane hücre oluşuyor. Ben şimdi burada basitçe gösterdim. Başlangıçta bizim bir tane hücremiz var ve bu hücremiz mayoz bölünmeyi tamamladıktan sonra kaç tane hücre oluşturuyor? 4 tane yeni hücrenin oluşmasını sağlamaktadır. Mayoz bölünmede kromozom sayısı ne yapar gençler? Yarıya iner. Bunun sebebini biraz sonra bahsedeceğim. Kromozom sayısı yarıya iner ne demek? Elimizdeki hücre üreme ana hücresi. Kromozom sayısı kaçtır? 46'dır. Bu hücre mayoz bölünme geçirdikten sonra kromozom sayısı kaça inecek? 23'e inecek. Bunun sebebinden bahsedeceğim. Sadece şunu bileceğiz şimdilik. Mayoz bölünmeyle kromozom sayısı ne yapıyormuş? Yarıya inmektedir. Burada özellikle şu maddeye dikkat edeceğiz. Mayoz bölünme sırasında parça değişimi görülür. Nedir parça değişimi? Önce onu öğrenmemiz lazım. Parça değişimini anlayabilmek için önce homolog kromozomları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Homolog kromozom nedir? Önce ona bakalım. Homolog kromozom biri anneden, diğeri de babadan gelen kromozom çiftine verilen isimdir. Şimdi bunlar bizim homolog kromozomlarımız. Homolog kromozomlar belirli bölgelerden bağlanarak kendi aralarında ne yaparlar? Gen alışverişi yaparlar.
Gen alışverişinden sonra, yani birer parçalarını diğer kromozoma aktardıktan sonra şekillerine baktığımızda bir önceki kromozomun gen yapısıyla bir sonraki kromozomun gen yapısı birbirinden nedir? Farklıdır. Bu farklılığa işte biz ne adını veriyormuşuz? Parça değişimi. Bu parça değişimi sayesinde kalıtsal çeşitlilik meydana gelmektedir. Demek ki mayoz bölünme ne yapıyormuş? Homolog kromozomlar arasındaki parça değişimi sonrasında kalıtsal çeşitliliğe neden olmaktadır. Mayoz bölünme eşeyli üremenin temelini oluşturur. Bakın burada demiştik ki üreme ana hücrelerinden üreme hücreleri oluşur. Üreme hücreleri olmadan eşeyli üreme gerçekleşemez. O zaman mayoz bölünme eşeyli üremenin temelini oluştururken ne şekilde oluşturuyor? İşte yumurtalıklarda ne oluyor? Mayoz bölünme sonucunda yumurta hücreleri meydana geliyor. Testislerde sperm ana hücrelerinden sperm hücreleri meydana geliyor. Böylece bu hücreler bir araya gelerek döllenme sonucunda yeni canlının meydana gelmesini sağlıyor. Burada da gene ne oluyor? Bölünme sırasında parça değişiminden dolayı anneden ve babadan gelen kromozom yapıları birbirinden farklı oluyor. Şimdi gelelim. Mayoz bölünme aynı zamanda kromozom sayısının yarıya inmesini sağlar demiştik. Şurada bahsetmiştik. Kromozom sayısı yarıya iner demiştik. Peki bu kromozom sayısının yarıya inmesi ne işe yarar? Bu kromozom sayısının yarıya inmesi nedeniyle tür içi kromozom sayısı sabit kalır. Nasıl sabit kalır? Nesiller boyunca ne olur? Sabit kalır. Şimdi yumurta ana hücresinin kromozom sayısı 46, sperm ana hücresinin kromozom sayısı 46. Bunlar mayoz bölünme geçirdiğinde 23 kromozomlu yumurta ve 23 kromozomlu sperm hücrelerini oluşturuyorlar. Bu hücrelerin bir araya gelerek, döllenerek zigot oluşturduğunu biliyoruz. O zaman 23 yumurtadan 23 de spermden kromozom geldiğinde gene zigot kaç kromozomlu oluyor? 46 kromozomlu oluyor. Böylece nesiller boyunca kromozom sayısı ne yapmış oluyor? Sabit kalmış oluyor. Bunu da sağlayan gene kimdir? Mayoz hücre bölünmesidir. Şimdi bunları söyledikten sonra mayoz bölünmenin artık evrelerine ne yapabiliriz? Geçebiliriz. Öncelikle mayoz bölünme de tıpkı mitoz bölünmede olduğu gibi hazırlık, çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi olmak üzere evrelerden geçmek zorundadır. İlk olarak elimizde 2N 46 kromozomlu bir üreme ana hücresi var. Bu üreme ana hücresi öncelikle mayoz bölünme geçirmeden önce ne yapmak zorunda? Hazırlanmak zorunda. Tıpkı mitozda olduğu gibi burada da önce enerji ne yapılacak? Depolanacak. Sentrozom organelleri kendini eşleyecek ve DNA kendini eşleyecek ki kendini neden eşlemesi gerektiğini mitoz bölünmede anlatmıştık.
Artık hücremiz nedir? Bölünmeye hazır. Artık çekirdek bölünmesi başlayabilir. İlk olarak çekirdek bölünmesinin ilk evresinde gene buradaki ip yığını halinde bulunan kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak neye dönüşecek? Kromozomlara dönüşecek. İ iplikleri oluşacak sentrozomların arasında ve çekirdek zarı eriyerek kaybolacak ki bizim kromozomlarımız özgür kalabilsinler diye. Yalnız bu evrede bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Homolog kromozomların arasında ne meydana gelir? Parça değişimi burada gerçekleşir. Parça değişiminin ne olduğundan ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Bu parça değişimi sayesinde de ne meydana gelmektedir? Kalıtsal çeşitlilik meydana gelmektedir. O zaman mayoz 1'in çekirdek bölünmesinin birinci evresi kalıtsal çeşitliliğe neden olan evredir. Yani parça değişimi dediğimiz olay burada gerçekleşmektedir. Daha sonra bizim homolog kromozomlarımız ne yapıyorlar? Hücrenin ortasına düzgün bir şekilde diziliyorlar ama karşılıklı olarak diziliyorlar. Mitozda nasıldı? Sanki böyle halay çeker gibi dümdüz diziliyorlardı. Fakat mayozda ne oluyor gençler? Homolog kromozomlar karşılıklı olarak diziliyorlar ve iğ ipliklerine tutunurlar. Sonra homolog kromozomlar ayrılarak zıt kutuplara çekilirler. Bakın burada ayrılan kimdir? Homolog kromozomlar. Bunu unutmayacağız. Buradaki homolog kromozomların birbirlerinden ayrılmaları kromozom sayısının yarıya inmesine neden olur. Şurada bahsettiğimiz gibi demiştik ki, ne demiştik? Kromozom sayısı yarıya iner. İşte bu kromozom sayısının yarıya inmesinin sebebi neymiş? Bölünme esnasında homolog kromozomların birbirlerinden ayrılmasıymış. Arkasından yeniden kromozomlar yeniden kromatin iplik haline gelirler. Fakat ben burada kromatin iplik şeklinde çizmedim. Çünkü mayoz 2'yi devam ettireceğim. Kromatin iplik haline gelirler. Bu bilgiyi unutmayacağız. İğ iplikleri görevini tamamladığı için eriyerek ne olur? Kaybolurlar ve çekirdek zarı yeniden oluşur. Arkasından sitoplazma bölünmesiyle iki tane hücre meydana gelmektedir. Şimdi başlangıçtaki hücrenin kromozom sayısı kaçtı? 46. Oluşan yeni iki hücrenin kromozom sayısı kaçtır? 23. Bu yarıya inmeyi sağlayan şuradaki homolog kromozomların birbirlerinden ne yapması? Ayrılmasıdır. İkincisi, çekirdek bölünmesi sırasında parça değişimi gerçekleştiği için oluşan bu iki hücrenin DNA'sı yani genetik yapısı da birbirinden nedir arkadaşlar? Farklıdır. Şimdi mayoz 1'i tamamladık. Fakat mayoz bölünme mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere iki evrede gerçekleşir. O yüzden oluşan bu iki hücre ne yapacaklar? Mayoz 2'ye geçirmek için yeniden bölünme evrelerine girmiş olacaklar. Şimdi ben tahtamın bu tarafını temizlemek istiyorum. Mayoz 2'yi şurada size yazarak anlatacağım arkadaşlar. Aslında mayoz 2 mitoz bölünmeye benzer.
Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Hatırlarsanız mitoz bölünmede hazırlık evresinde DNA kendini ne yapıyordu? Eşliyordu. Mayoz bölünmenin hazırlık evresinde de, mayoz 1'in daha doğrusu hazırlık evresinde de DNA kendini ne yapıyordu? Eşliyordu. Fakat mayoz 2 başlarken artık DNA kendini ne yapmıyor? Eşlemiyor. DNA'nın eşlemesi sadece mayoz 1'de gerçekleşmektedir. O zaman ben şuraya bir mayoz 2 diyeyim. Neler oluyormuş bakalım. Şimdi bizim bu iki hücremizin ikisi de ne yapacaklar? Mayoz 2 bölünmesini gerçekleştirecekler. Şöyle hücrelerimi alayım arkadaşlar. Şu şekilde hücrelerimi alayım. Artık şöyle kromozomları farklı farklı çizmek istemiyorum farklı renklerle. Şimdi ilk olarak mayoz 2 başlarken gene ne olacak? Sentrozom ne yapacak? Kendini eşleyecek. Neden? Çünkü ipliklerini yeniden oluşturmak zorunda. Şunları sentrozom olarak kabul edersek ne oldu? Kendini eşledi ve benzerini yaptı. Arkasından yalnız burada unutmayacağız. Neymiş? DNA artık ne yapmaz? Kendini eşlemez diyeceğiz. Neden? Çünkü eşleme sadece mayoz 1'de gerçekleşecek. Ve mayoz 2'nin mitoz bölünmeye benzer olduğunu lütfen unutmayın. Şimdi artık madem ki mitoz bölünmeye benzerse hücrelerimiz bölünmeye başlayabilirler. İlk olarak gerçekleşen olaylar. Şöyle hücremi çizdim yeniden. Biraz orantısız oldu. Gerçekleşen olaylar. Çekirdek zarı eriyerek kayboldu mu her iki hücre için? Şu şekilde çekirdek zarı eriyerek ne oldu? Kayboldu. Sentrozomların arasında ne meydana geldi gençler? İğ iplikleri oluştu. Şöyle kromozomlarımızı da gösterelim. Demek ki mayoz 2'de gerçekleşen çekirdek bölünme sırasında gerçekleşen olaylardan birincisi. Yeniden ne oluyormuş? Çekirdek zarı eriyerek kaybolur. İkincisi ne oluşur? İğ iplikleri oluşur. Bakın mitozun neyi? Aynısı. Sadece şurası nedir? Farklıdır. Arkasında kromozomlar özgür kaldıkları için gelip hücrenin ortasına düzgün bir şekilde ne yapacaklar? Bu şekilde dizilecekler ve iğ ipliklerine sıkıca ne yapacaklar? Tutunacaklar. Burada da aynı şekilde hücrenin ortasına dizilirler ve iğ ipliklerine ne yaparlarmış? Tutunurlar.
Bu da tamam. Arkasından bizim hücremizde şöyle kromozomlar ayrılmaya başlayacaklar. Mitozu hatırlayın. Mitoz bölünmede kromozomlar birbirlerinden ayrılmaya başlandığında ayrılan kimdi? Kardeş kromatitler değil miydi? Bizim mayoz 2 mitoz bölünmeye benzer olduğuna göre mayoz 2'de de birbirinden ayrılan kimdir? Kardeş kromatitlerdir. Şimdi şu şekilde kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılarak ne yapıyorlar? Zıt kutuplara doğru çekilmeye başlıyorlar. Ne diyoruz burada? Kardeş kromatitler ayrılarak zıt kutuplara çekilirler. Ve gençler arkasından artık nedir gençler? Bunlar yeniden bir araya gelerek neyi oluşturuyorlar? Kromatin iplik halini alıyorlar. Aynı şekilde bunlar da bir araya gelip kromatin iplik halini alıyorlar. Şu şekilde gösterelim. Çekirdek iğ iplikleri artık görevini tamamladığı için ne yapıyor? Eriyerek kayboluyor. Ve sitoplazma bölünmesinden sonra iki tane bu hücreden, iki tane de bu hücreden olmak üzere toplamda kaç tane hücre meydana gelmiş oldu? 4 tane hücre meydana gelmiş oldu. Şimdi özetlersem eğer. Öncelikle mayoz 1'de ne oldu? Hazırlığını tamamladı hücre. DNA'sını eşledi, sentrozomunu eşledi, enerjisini depoladı. Arkasından kromatin iplik kısalıp kalınlaşıp kromozom haline geldi. İğ iplikleri oluştu ve çekirdek zarı eriyerek kayboldu. Burada homologlar arasında parça değişimi gerçekleşerek kalıtsal çeşitlilik sağlandı. Daha sonra kromozomlar yani homolog kromozomlar hücrenin ortasına düzgün bir şekilde dizildiler ve ipliklerine tutundular. Homolog kromozomlar birbirlerinden ayrılarak zıt kutuplara çekildiler. Böylelikle kromozom sayısı ne yaptı? Yarıya indi. Sonra kromozomlar yeniden kromatin iplik haline geldiler. İğ iplikleri görevini tamamladığı için kayboldu. Yeniden çevrelerinde çekirdek zarları oluştu. Ve sitoplazma bölünmesiyle birbirinden farklı, kalıtsal olarak tabii ki farklı iki tane hücre meydana geldi. Oluşan bu hücrelerin ikisi de bu sefer hangi bölünmeye başladılar? Mayoz 2'ye. Mayoz 2'de gene sentrozomlar kendini ne yaptı? Eşledi. Fakat DNA kendini ne yapmadı? Eşlemedi çünkü mayoz 1'de sadece bir kere eşleme gerçekleşir.
Oluşan her iki hücrede çekirdek zarları ne oldu gençler? Eriyerek kayboldu. İğ iplikleri oluştu. Kromozomlar hücrenin ortasına düzgün bir şekilde dizilerek iğ ipliklerine tutundular. Kardeş kromatitler, altını çiziyorum. Kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılarak ne yaptılar? Zıt kutuplara doğru çekildiler. Ve arkasından yeniden bunların çevrelerinde ne oluştu gençler? Hemen yazalım. Ne oluştu? Çekirdek zarı oluştu. Ve iğ ipliği ne oldu? İğ ipliği kayboldu. Böylece sitoplazma bölünmesiyle birbirinden farklı kromozom sayısı yarıya inmiş 4 tane hücre meydana gelmiş oldu. Her birinin kromozom sayısı gene kaçtır bunların, unutmuyoruz. 23 kromozomlu hücreler oluştu. Çünkü mayoz 2 mitoz bölünmenin aynısıysa mitoz bölünmede de ne olmuyordu? Kromozom sayısı değişmiyor. Bir hücreden birbirinden farklı 4 tane üreme hücresi meydana gelmiş oldu. Böylece mayoz bölünmeyi tamamlamış olduk arkadaşlar. İkinci ünitemiz bu konuyla beraber tamamlanmış oldu. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.